Düzce'de yaşayan 40 yaşındaki Emre Topal, İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi Harita Mühendisliği bölümünü bitirdi. 12 yıl harita mühendisi olarak özel şirketler ve yurt dışında çalışan Emre Topal, en büyük hobisi olan oto kaporta işine yöneldi. Emre Topal 3 yıl önce Aziziye Mahallesi'nde bulunan Yeni Sanayi Sitesi'nde bir iş yeri açtı. Topal bir süre sonra klasik araç tutkusu nedeniyle otomobil kaportalarından artan parçalarla otomobil yaptı. Motosiklet motoru kullanılarak yapılan ve klasik otomobillere benzeyen el yapımı otomobilde iki kişi rahatlıkla seyahat edebiliyor. Kaportacıya gelenlerse aracı ilgiyle izleyip yine araçla birlikte fotoğraf çektiriyorlar. Otomobilde motosiklet motoru kullandığını belirten Emre Topal, iki kişilik el yapımı aracın hikayesini anlattı.
Hiç hesapta yoktu. Yani öyle tamamen hobi amaçlı. Yani ezbere başlanılmış bir iş. Yani her gün üzerine bir şey koyduk. Yani her gün üzerine bir güzellik koyduk. Bir görsellik koyduk. O şekilde sonucunda bunu almış olduk. Bu güzelliği almış olduk.
Tamamen
Tamamen el yapımı.
el yapımı.
Tamamen el yapımı. Motosiklet motoru var üzerinde. Yüzlük motosiklet motoru var. Geri kalan hepsi de işte kaportada kullandığımız işte saclar, profiller vesaire. Biraz eskiye de andırsın istedik. O yüzden de hani çok modifiye falan yapmayacağız. Bu şekilde bırakacağız. Kontakla çalışıyor. Elektrik sistemi, sinyalleri, lambaları, frene basınca frenleri hepsi çalışıyor sağlam yok.
Kaç vites peki bu?
4 vitesli. 4 vitesli. Bir tek eksiğimiz sanırım geri vitesimiz kaldı.
Evet.
Onu da en yakın zamanda faal edeceğiz. 5 ay gibi bir zamanımı aldı. Çok da bir zamanımı aldı. Bunun hani bu aracı yapacağım diye bazı haftalar dükkana müşteri almadığım da oldu. Yani bunu yapacağım, yürüteceğim diye o hevesle. O yüzden bir daha da böyle bir şeye kalkışır mıyım bilemiyorum.